Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ta ki Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelen süreçte bütün peygamberlerin işaret olarak nur vardı. Bu nur ta ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelene kadar devam etti. Babası Abdullah'ın alnında olduğu rivayet ediliyor. Bunu birçok insan, Yahudiler de bunun farkındaydılar. Bundan dolayı peygamberlik bu tarafa geçmesin, Yahudiler de devam etsin diye dertleri onu öldürmekti aslında. Bu tarz planları vardı. Bir gece Amine annemizin babası Hira Dağı'nın eteklerinde bir noktada orada herhangi bir sebepten dolayı orada vakit geçirirken Abdullah'ın, Hazreti Abdullah'ın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam babasının o bölgede ara sokaklardan gittiğini görüyor. Bakıyor ki kimdir kimdir vesaire, bakıyor ki Ebu Talib'in, Abdülmuttalib'in diyor oğlu Abdullah değil mi bu diye kendi kendine söylenirken bakıyor ki arkasında 3-5 tane Yahudilerden onu takip edenler var. Onu takip ederken o anda gözetliyor. Gökyüzünden meleklerin, beyaz nurani bir varlıkların gelip o Yahudileri orada öldürdüğünü görüyor. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyaya gelmesine vesile olacak kim? Babası. Bunun görünce Amine annemizin babası bunu görünce diyerek nereye gidiyor? Abdülmuttalib'in evine gidiyor. Ne için? Kızı Amine ile Hazreti Abdullah'ı nikahlamak için. Onları evlendirmek. Çünkü onların meleklerin o şekilde indiğini görünce bu adam boş değil diye o şekilde onların evlilikleri gerçekleşiyor burada. Orada o dönemlerde Amine annemiz öyle bir şey ki o zamanın en güzel şairlerindendir.